Merhaba, bugünkü videomuzda Apple'ın son bombalarıyla karşınızdayız. iPhone on beş, iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt ve iPhone on beş Pro Max beş yüz on iki gigabayt. Bu üç modeli hem teknik özellikleriyle hem de gerçek hayattaki kullanımlarıyla karşılaştırıyoruz. Hangi iPhone size uygun? Günlük kullanıcı mısınız yoksa bir içerik üretici mi? Hepsinin cevabını bu videoda bulacaksınız. Hadi başlayalım. İlk olarak iPhone on beş iki yüz elli altı gigabayt. Apple'ın en son nesil standart modeli ama aslında standart olmaktan oldukça uzak. Dynamic Island artık bu modelde de var. Yani müzik dinlerken, yemek siparişi verirken ya da biri sizi ararken her şeyi ekranın üst kısmından anında takip edebiliyorsunuz. Bu özellik iPhone on dört Pro modellerinden alınarak iPhone on beşe entegre edildi ve kullanıcı deneyimini ciddi anlamda iyileştirdi. Ekran tarafında altı nokta bir inçlik Super Retina X D R ekran bizi karşılıyor. Bu ekran iPhone on dörde göre güneş ışığında iki kata kadar daha parlak. Yaz aylarında dışarıda telefon kullanmayı sevenler için büyük avantaj. Özellikle Instagram'da dolaşırken ya da YouTube izlerken ekran netliği göz kamaştırıyor. Kamera performansı da dikkat çekici. kırk sekiz megapiksel ana kamera ile iPhone on dörde göre büyük bir sıçrama var. Ayrıntılı, canlı ve net fotoğraflar çekmek artık çok daha kolay. Optik kalitede iki kat telefoto özelliği sayesinde yakın plan çekimlerde bile kalite bozulmuyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kullanıcı yorumu: günlük işler için fazlasıyla yeterli. Kamerası sayesinde Instagram'da filtre kullanmama gerek kalmadı. Ama ekran altmış hertz olduğu için bazen kaydırma efektleri Pro modeller kadar akıcı değil. A on altı Bionic chip ile gelen bu model oyun oynarken ya da sosyal medyada takılırken yüksek performans sunuyor. Üstelik pil ömrü gün boyu sizi yarı yolda bırakmıyor. Ve artık U S B C bağlantısı var. Yani Mac, MacBook, iPad, hatta AirPods'unuzu bile aynı kablo ile şarj edebiliyorsunuz. Kablo kargaşasına son. Geldik Pro seviyeye. iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt. Titanyum gövdesiyle gerçekten premium hissettiriyor. Telefon hem daha hafif hem de daha dayanıklı. Uzay endüstrisi standartlarında bir malzeme kullanılmış. Ekranı altı nokta yedi inç ve ProMotion teknolojisiyle geliyor. Bu ne demek? Ekran ihtiyaç duyduğunuzda yüz yirmi hertz'e kadar çıkabiliyor. Yani sayfaları kaydırırken ya da oyun oynarken inanılmaz akıcı bir deneyim yaşıyorsunuz. Dynamic Island yine karşımızda. Ama bu kez hep açık ekran özelliği de var. Telefon kilitliyken bile bildirimleri, takvimi veya müziği görebiliyorsunuz. Kamera sistemi tam anlamıyla profesyonel. kırk sekiz megapiksel ana kamera, beş kat optik zoom sunan telefoto kamerayla uzak mesafeler bile artık çok yakın. iPhone on dört Pro Max'te üç x olan zoom burada beş x'e çıkıyor. Özellikle doğa çekimleri, sahne performansları ve çocuk etkinlikleri çekenler için büyük avantaj. Kullanıcı yorumu: çocuğumun mezuniyetini salonun en arkasından çektim. Herkesin elinde telefon vardı ama net görüntü bende çıktı. Kamera farkı ciddi. A on yedi Pro çip sayesinde oyun performansı tavan yapıyor. P U B Call of Duty, Genshin Impact gibi yüksek grafik isteyen oyunları bile rahatlıkla çalıştırıyor. Ayrıca U S B üç desteğiyle dosya aktarımı da çok hızlı. Fotoğraf ve video dosyalarınızı bilgisayara atmak artık saniyeler sürüyor. Ve yeni eylem düğmesi. Sesi kısma düğmesinin yerine gelen bu özelliği kamera, notlar, sessiz mod gibi fonksiyonlara atayabiliyorsunuz. Sadece bastığınızda değil, basılı tuttuğunuzda farklı şeyler yapması da mümkün. Aynı iPhone on beş Pro Max beş yüz on iki gigabayt ama bu kez hafıza devleşiyor. Tam beş yüz on iki gigabayt depolama ile geliyor. Yani bu model aslında fotoğrafçılar, YouTuber'lar ve içerik üreticiler için özel üretilmiş gibi. dört K videoları yüksek kalitede çekip saklamak isteyen biri için harici bellek taşıma derdi ortadan kalkıyor. Yüksek çözünürlükte videolar, büyük oyunlar, binlerce fotoğraf, hiçbir şeyi silmek zorunda kalmıyorsunuz. Kullanıcı yorumu. iPhone on beş Pro Max beş yüz on iki gigabayt aldım. Çünkü YouTube Shorts ve Reels videoları çekiyorum. Eskiden video çekerken yer kalmadı diye uyarı alırdım. Şimdi özgürüm. Bir günümün tamamını çekip montajlamadan bile silebiliyorum. Tüm diğer özellikleri, yani ekranı, kamerası, işlemcisi iki yüz elli altı megabaytlık modelle birebir aynı. Fark sadece depolama kapasitesi. Ama bu fark bazı kullanıcılar için gerçekten hayati. Sonuç, hangisi size göre? on beş iki yüz elli altı gigabayt. Günlük kullanıcılar için ideal. Dinamik tasarımı, güçlü kamerası ve uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Sosyal medya, video izleme ve temel oyunlar için fazlasıyla yeterli. iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt. Profesyonel performans isteyenler için akıcı ekran, gelişmiş kamera ve oyun performansı ile premium deneyim sunuyor. iPhone on beş Pro Max beş yüz on iki gigabayt. İçerik üreticileri, fotoğrafçılar ve video çekenler için. Devasa hafıza, üst seviye güç ve özgürlük isteyenler için ideal. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere.